Değerli kardeşlerim, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetlerini saymaya kalkışsanız sayamazsınız. O kadar fazla nimeti var ki bizim hocalarımızdan biri şöyle derdi. Bu saymak da, hani nimetleri, Allah Teala'nın sana vermiş olduğu nimetleri saymak da nimettir. Bu bile nimet, yani sayabilmek. O zaman nimeti saymaya kalksak bile sayamayız. Peki en güzel nimetlerden biri, yani kıymeti bilinmeyen iki tane nimet vardır. Onlardan biri nedir? Sağlık nimeti. Ne zaman sağlık nimeti kaybolursa o zaman kıymetini anlarız. Diğeri ise boş vakit. Yani adam diyor ki emekli olduktan sonra ben hacca gideceğim. Emekli olduktan sonra namazımı kılacağım. Emekli olduktan sonra şunu yapacağım, bunu yapacağım. Halbuki elimizde fırsat varken, imkan varken ibadetimizi, kulluğumuzu yapmaya gayret edelim aziz kardeşlerim. Yani e, en güzel nimetlerden biri sağlığın kıymetini bilmek, boş vaktin kıymetini. Boş vaktimizi güzel şekilde doldurmaya gayret edelim değerli kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.